Diyor ki hadis-i şerifin sonunda ene evlâ bi kulli müminin min nefsihi. Ben her mümine canından daha önemliyim. Canınızdan daha çok beni seveceksiniz diyor. E doğru söylüyor. Ahzab suresinde en-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim Mevla buyuruyor. Peygamberim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem müminlere canlarından daha yakındır, canlarından daha evladır. Canımızdan daha önemlidir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah da öyle buyuruyor, kendisi de öyle buyuruyor. Sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecmain bunu çok iyi kavradılar. Bir Uhud muharebesinde aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i öldürmeye odaklanan müşrikler, onu öldürmeye odaklanmışlardı. Sahabe-i kiram bunu anlayınca ne yaptılar? Dediler ki biz ölelim ama o ölmesin. Etrafında etten duvar oldular. Gelen okların karşısına kendileri geçmiştir. Kendisi ölmeye razı olmuştur. Ben öleyim, peygamber ölmesin demiştir. Nesibe annemiz ne yapmıştır? Bir taraftan oğlu ölmüş, bir taraftan kocası ölmüş, bir taraftan kardeşi ölmüş. Geç geç onu geç diyor. Peygamber hayatta mı? Bana onu söyle diyor. Peygamber hayatta mı? Oğlum ölmüş önemli değil. Kocam ölmüş o da önemli değil. Kardeşim ölmüş o da önemli değil. Peygamber hayatta mı? Bana bunu söyle diyor. Benim için önemli olan odur diyor. Demek ki sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecmaîn aleyhissalatü vesselam Efendimiz için canlarını seve seve verdiler mi? Verdiler. Ok gelecekse bana gelsin, kılıç inecekse bana insin dediler mi? Fiili olarak bunu yaşadılar mı? Yaşadılar. Esim sen ben bir sünnetini yaşamaktan nazlanıyorsak kendimizi bir kontrol etmemiz lazım. Zaman zaman gidiyorsunuz, check-up yaptırıyorsunuz. Niçin check-up yaptırıyorsunuz? Sağlık durumunuzu gözden geçirmek için. Tahlil yaptırıyorsunuz. Bir efendim kontrolden geçeyim. Yağ değerleri nedir? Tamam güzel. Sağlığın için check-up yaptırıyorsun. Bir de dinin için, imanın için bir check-up yaptırsana. Kur'an sünnetten şöyle bir check-up yaptırsana.